Nasıl hazırlandınız? Ayaklarını kullanarak yapıyor soruları.
Demek ki
Ee, Tavşanlı Eğitim Bir Sen Kadınlar Komisyonu Başkanı Nimet Uzan, beşinci Geleneksel Kitap Okuma Yarışmamızı da tamamlamış bulunmaktayız. Bunun için ekipçe bütün arkadaşlarım ve sendikada şu anda bize yetmiş salonda gönüllü gözetmenimiz var ve bu gönüllülük işiyle bin elli iki öğrencimize yetmiş salonda hizmet verdik. Öğretmenlerimize, personelimize bunun için çok teşekkür ederim. Sendika üye-, üyelerimize destekleri için sağ olsunlar, var olsunlar.
Bugünkü sınavla ilgili bizlere neler söylersiniz? Bilgi versiniz biraz.
Ee, evet, beşinci geleneksel kitap okuma yarışmamızın, e, sonuna geldik. Çocuklarımız biraz önce sınavla, biraz sonra sınavlarını bitirecekler. Ee, şöyle ben bir velilerle konuşma fırsatım oldu. Hepsi çocuklarının kitapları çok severek okuduklarını söylediler. Bu da bizi çok mutlu etti. Ee, çoğu çocuklarımız sınavın devam etmesinden yanalar ve sorulardan yana da çok memnun olduklarını belirttiler. Ödülleri merakla bekliyor çocuklarımız. Yaklaşık bin elli iki öğrenci sınavımıza katıldı. Bu bizim için büyük bir sayı. Ee, ve ileriki yıllarda da inşallah daha geniş kapsamlı yarışmalarda buluşuruz.
Yani nasıl?
Ben Zeynep Beyza.
Ben Zeynep Taşdemir.
Ee, biz ikimiz çok yakın arkadaşız. Ve kitaplarla ilgili sorular bence çok güzeldi. Bazıları kolaydı, bazılarından emin olamadıklarım var.
Şimdi
Kitaplar hoşunuza gitti mi çocuklar?
Kitaplar hoşumuza gitti yani, çok güzeldi.
Evet, evet.
Hepsi, üçü de.
En çok hangi kitabı sevdiniz?
Ben en çok Ateşli Gül Bahçesi'ni sevdim.
Evet, sen?
ben de Ateşi Gül.
Sorular bence iyiydi. Bazıları kolaydı, bazıları zordu.
Evet. Peki inşallah dereceye girersiniz.
İnşallah.
Evet. İleride de bu tip sınav devam etsin mi sizce böyle sınavlar?
Olsun.
Olsun. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bu nerede?